Mürşit Hazretleri. Mürşit Hazretleri.
Bahadır gel.
Ya vallahi abdeste kalkmayınca hastalandınız zannettim. Terlemişsiniz de hekim çağırayım mı?
Yok, lüzum yok. Uyuyakalmış. Yetişiriz. Bahadır sen beni en son ne zaman gördün?
Yatsıdan sonra gördüm efendim.
Aziz Efendi ile mi gördün?
Yok. Vallahi onu görmedim. Ama isterseniz haber edeyim hemen.
Yok. Yok. Ben görüştüm sonrasıyla ilgili. Uyku sersemliği herhalde. Sen çık, ben geliyorum şimdi. Geliyorum.
Dünden beri Meryem Hanım'ın yaptığını düşünürüm. Malını vakfetmek ister. Hem ayetle hem hadisle övülmüştür. Peki sizler ne dersiniz?
Burası bir vakfiyedir. Bizler atalarımızdan beri emanetçiyiz. Bize düşen Meryem Hanım'ın yaptığına en hassas şekilde sahip çıkmak. Hem faniler için, hem memleket için, hem ümmeti Muhammed için en münasebini düşünmektir.
Lakin bu işin içerisinde faniler de olacaksa, yani fanice bir tasarrufta bulunacaksa eğer, vicdanların rahat etmesi de elzemdir. Zira Meryem Hanım bizi terk ettiğinden beri çok can yandı.
Suavi Bey bağışladığı vakit verdiğim Ebu Süfyan misali,
O başkadır. Tabiri caiz ise Suavi Bey eldir. Binayı bağışlamıştır lakin o zaman da yangın hadisesi henüz vuku bulmamıştı.
yangını çıkaranlar
Yangını çıkartanlar belalarını bulmuşlardır fakat Meryem Hanım fanilerin gözünün önünde sındır attıktan sonra gönüllerde bir yorgunluk oluşmuştur.
haşa.
Mürtetlik diyemeyiz. Haşa tabii, fakat bir yolu bilmemek başka, yolunu ayırmak çok başka bir hadisedir. Meryem Hanım tarikatımızı terk ettikten sonra
Gönül yorgunluğu dedi Hoca Hazretleri. Bizim vazifemiz bu münasebetle gönül yorgunluklarını gidermek değil midir? Meryem Hanım elini uzatmıştır. Bize düşen o eli tutmak değil midir? Tebliğ ve de irşat bunu icap ettirmez mi?
ettirmez. Zira hatıraları vardır. Yarası vardır. İki cihan sultanı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Vahşi'den yüzünü çevirmedi mi?
Hazreti Vahşi kafirlerin eliyle iş tuttuğu vakit.
Allah affetmedi demedi. Bana görünmesin buyurdu. Yahu biz burada kuluz. Kuluz yani biz burada. Nefsi kıyas ile imtihan için karşınızdayız. İki cihanın sultanı insanca gönlünü çevirmiş iken biz kimiz ya, bize ne oluyor da haşa biz daha mı üstünüzde biz böyle yapmayız diyelim.
Hoca Hazretleri Meryem Hanım'ın hangi yaptığını Hazreti Hamza'yı katletmekle bir tutar?
O da benim bileceğim iş Cüneyd Efendi.
Zira benim hanımıma olan muhabbetim, kızıma olan hassasiyetim Cüneyd Efendi'nin aklıyla tartılacaksa varsın bir nefesle gönlümdeki yangını söndürsün de hep beraber kurtulalım.
Kafi. Sadi Hüdayi Efendi Hazreti Vahşi ile doğru bir misal verdiler. İnsanız, nefsimiz var. Meryem Hanım'ın vakfiyesiyle alakalı olarak sonra devam edeceğiz.
Annemin isteğini yerine getirecekler mi? Vakfetmesine razı gelmiş mi Ulular?
Bunun için mücadele etmem icap ediyor. Ben de edeceğim.
Burayı toparlamak bile başlı başına mücadele zaten. Sigortadan geleceklerdi, gelmişler mi?
Geldiler. Kundaklama olduğu için süreç biraz uzayacakmış. Neticesi de muallak. Satmayı düşünürler mi diye soranlar da olmuş.
Fanilerin de olsa, annemde de kalsa bu haliyle büyük külfet. Gerçi annem zaten ödeyemezdi.
Zeynep, burası fanilere de kalsa, annene de kalsa vebali benim boynumda asılı. Er ya da geç annenin istediği gibi bir bakım evi olacak burası. Vazgeçmeyeceğim. Söz veriyorum.
Allah razı olsun.
Bir mukabele. Haydi artık bu kadar kötü anı kafi, gidelim.
Cüneyd, iyi misin?
Burada bayılmışım. Kendimden geçmiştim. Öyle olmasaydı Hasnahan...
Kader ve kaza Cüneyd.
Haklısın. Zeynep, ben sana bir şey soracağım. Yalnızca sana sorabilirim. Biz beraberken, aynı evde kalıyorken, ben o vakitler kötüydüm. Annemi hatırlamadığım vakitlerde.
Geldi geçti çok şükür.
Öyle.
Uykumda dolaştığım oluyor muydu? Veyahut uyanınca kafamın karıştığı.
Kabuslar görüyordun. Karabasan gibi. Titriyordun, terliyordun. Ama öyle dediğin gibi bir şey yok. Sen iyi misin? Yine mi kabuslar görmeye başladın?
Dün epey hakikiydi. Odaya nasıl geldiğimi de hatırlamıyorum. Yatsıdan sonra Aziz Efendi ile hasbihal ediyorduk. Sonrasında odaya nasıl geldiğimi hatırlamıyorum.
Burada da bayıldığını hatırlayınca hepsi üst üste olmuş Cüneyd. Sen Levent amcayla görüşsen yine, o iyi gelmişti sana.
Korkmuş muydun benden?
Korktum. Ama senden değil, senin için. Levent amcayla görüş olur mu? Ne olur.
Sen nasıl dersen. Söz.
Beni böyle hemen çağırınca endişelenmedim desem yalan olur. Bu bir şeye kızmış galiba. Yıldızınız pek barışmadı galiba. İsterseniz şöyle gelin biraz.
Neden sevmedi anlamadım. Bir şey de yapmadım.
Sakin, sakin. Emlil insani me temenna. Siz fanilerden değilsiniz.
Yok, değilim. Ben dedemi görmeye geldim.
Dedeniz kim?
Dedem.
Selim.
Dedem.
Cüneyd Efendi kusura bakmayın. Torunum Selim'in geleceğinden benim de haberim yoktu. Şehir dışındaydı kendisi uzun süredir. Değil mi Selim?
Evet.
Estağfurullah. Ulu Ali'nin torunu bizim de misafirimizdir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, ben Levent Alkanlı.
Merhaba.
Sizin hastanede karşılaştık ama işte yangın telaşı falan.
Meryem Hanım'ın eşisiniz değil mi?
Aynı zamanda doktorum kendisi.
Ne doktoru?
Psikiyatrist.
Ha, ne güzel.
Siz Şirin'in abisi oluyorsunuz o zaman.
Siz Şirin'i tanıyor musunuz?
O da burada.
Burada, dergahta.
Özledin tabii kardeşini. Çok sevinecek seni görünce. Hadi gel bulalım onu.
Tamam dede.
Gel.
Haydi biz de girelim artık.
Bilekliği gördüğümü fark edince tedirgin oldu. Dedesi de o burada diye tedirgin. Sen de tanımıyorsun.
Ben de seninle birlikte tanıştım işte. Hangi hastanede yatmış? Kız kardeşi. Benim de annem intihar etti dedi. Selim'in kız kardeşi, Aziz'in torunu işte. Gizleseler de hastaneye yatırmışlar en azından. Benimkiler seni tanımasak onu da yapmayacaktı.
Sen beni buraya niye çağırdın?
Zeynep'le konuştuk. O da söyleyince uykum uyku gibi değil. Rüyam rüya gibi değil. Kabus desem tarif etmeye yetecek mi emin değilim.
Şiddet içeren rüyalar gibi mi?
Çok muğlak, iç içe görüntüler.
Ah, yangın. Yangından dolayı. Posttravmatik stres bozukluğu yaşıyorsun. Senin de Zeynep'in de atlattığı şey kolay değil Cüneyt. Sen hem kendin hem de Zeynep için strese girdin. Bu orman yangınlarını hatırlarsın. Kitlece travma sonrası stres bozukluğu yaşadı insanlar. Ki siz o yangının ortasında mahsur kaldınız. Kolay değil. Sadece rüyalarla atlatsan iyi.
Binanın girişinde bayılmışım. Ne kadar süre baygın kaldım bilmiyorum.
Bayılmadan öncesini hatırlıyor musun?
Sizden ayrıldım, binaya girdim. Sonra ayıldığımı hatırlıyorum. Arası yok.
Acaba giderken çok stres altındaydın. Böyle panik atak gibi bir şey mi?
Bilmiyorum. İnsan bitmeyen bir bilmece.
Hele ki beyni.
İnsan olmadığı bir yerde olabilir mi? Olmadığı bir şey.
Bunu bilebilmek için önce insanı nereye gittiğini bilebilmen lazım.
Bildiğimiz yanlış mı?
Bir sanal gerçeklik deneyinde denekler bir süre sonra gerçeklikle ilgili bağlarının koptuğunu söylüyorlar. Ve bu kayda geçiyor. Hem de kısa bir süre içinde.
Bununla ilgili bir hikaye var. Bir hazretle dostu arasında. Bir gün dostuyla hazreti abdest alırken bu mevzu geçiyor. Dostu diyor ki dünya bir hayaldir. Hazret diyor ki değildir. Öyle olsa imtihan olmazdı. Dostu gülümsüyor. Sonra Hazret o namazı kılıyor, dağılıyorlar. Aylar, yıllar geçiyor. Evleniyor, çocukları oluyor, karısı oluyor, karısını kaybediyor. Sonra dostunun sesiyle kendine geliyor. Ezan okunacak, gelmiyor musun diye. Meğer onca hatıra yaşamışlık, dirseğindeki su tanesi dizine yetişmeden geçmiş zihninden.
Rüyalar gibi işte.
Güvenebileceğimiz hiçbir şey yok o zaman. Hastalık, sağlık, akıl, delilik. Hepsi incecik bir iplik gibi birbirini tutan.
O ipleri tekrar tekrar birbirine bağlamaktan başka güvenebileceğimiz bir şey yok Cüneyt.
Nasıl?
Beyni çalıştıran nöronların kurduğu bağlar var ya, bizi sağlıklı bir sisteme bağlı kılacak olan da kurduğumuz bu bağlar. İlişkiler, insanlar.
Ama onlar da yanılsamalardan ibaret değil mi?
Hı. Değil.
Bir gün dostun olan yarın düşmanın olmuyor mu? Bir gün ömrünü verdiğini yarın buruşturup atmıyor musun? Sen benden daha büyüksün. Bunca sene kaç kere değişti önceliklerin? Kaç kere değişti telefon rehberin? Sen hangi sendin, şimdi hangi sensin? Yarın hangi sen olacaksın? Hepsi sen mi bunların? Senlerin içindeki buğular, şular.
Olar.
Sen ne bir fanisin ne de bir mevcut. Sen osun. O da sen.
İbn Arabi.
Feyza.
Efendim anne.
Nereye?
Ululara babamın yanında olayım.
Aferin kızım. Bekle ben de geliyorum.
Anne emin misin?
Hasna Hanım anne. Sadi Hüdayi Efendi'nin karısı. Yangın çıktı. Yüzü yandı.
Ha, yazık. Yanındaki kim?
Feyza, kızı. Abi yine aynı haltları yersen.
Çok güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başka yer kalmadı herhalde.
Vardı ama ben burayı tercih ettim. Müslüman Müslümana küs kalmaz ya.
Kusura bakma o gün
Hangi gün?
Selamun aleyküm.
Yine mi keder?
Hoca Hazretleri beni azletti. Konuşmuyor.
Mecbur konuşacak.
Müslüman Müslümanla küs kalmaz.
Gündüz yarım kaldığı üzere Sadi Hüdayi Efendi fanilerin huzurunda bir daha söyleyin söylediklerinizi.
Baş göz üstüne Aziz Efendi. Şimdi bizim durumumuz şudur. Bilindiği üzere Meryem Hanım kendi gönül rızası ile malını, mülkünü bize vakfetmek istemektedir. Yalnız yaşanan bunca hadiseden sonra da vallahi bizim gönlümüzde bir yorgunluk oluşmuştur. Ez cümle bizim artık takatimiz kalmamıştır.
Bundan mütevellit de ben kalkıp Hazreti Vahşi'nin örneğini getirdim. Bilindiği üzere Hazreti Vahşi'nin Müslüman olmasında bir beis olmamasına rağmen iki cihan perveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem malum hadiseden ötürü bana görünmesin buyurmuştur. İşte bizim de durumumuz vallahi tam olarak budur. Arz ederim.
Amenna. O vakit yüzünün görülmek istenmediği Meryem Hanım'ın yüzüne söylensin. Onun bir diyeceği var mı? Anlaşılsın.
Sadi Hüdayi Efendi'nin zevcesi Hasna Hanım. Bana gözü değmesin denmiş. Elim bir hadise. Neredeyse evlatlarımı kaybedeceğim bir yangın yüzünden. Hasna Hanım'a çok büyük geçmiş olsun. Saklayacak bir kusuru olmuş. Lakin yaşadığı şeye yabancı değilim. Çünkü ben kendim yıllarca saklanmak zorunda kaldım. Bir kusurmuşum gibi. Eski kocam Naim Efendi, yüzü burada. Bana zulmettiğinde konu komşu, hepiniz benden yüz çevirmediniz mi? Bir kusurmuşum gibi. Beni iplere astığında, günahların en büyüğü olan zina ile isnat ettiğinde, bu isnatın peşine düşenler yaptığımdan değil, bir kusurmuşum gibi. Vahit beni elleriyle öldürmeye kalktığında, Sadi Hüdayi Efendi benim için bir şifa duası edildi mi? Yoksa hepiniz ölümümü beklediniz, bir kusurmuşum gibi. Görmek istemediğiniz kusuru ben söyleyeyim size. Siz kendini bir kusurmuş gibi görmeyen Meryem'i görmek istemiyorsunuz. Kendini bir kusur gibi görmeyen bir kadını görmek istemiyorsunuz. İstemezseniz siz bilirsiniz. Ama şimdi karar vakti. Dinen bir misal vereceksiniz. Sadi Hüdayi Efendi, Hazreti Vahşi'den misal verdi ya. Cüneyd Efendi, siz de o ikilikten, ikiliğin infakı hikayesinden misal verin. Allah'a hamd, Resulüne selam olsun.
Bu birinci, ikinci derken?
Hoca Hazretleri, bu vakfiye fikrine karşı çıktığınız üzere sizin bu değerde bir şey vakfetmeniz icap etmez mi?
Aşk olsun Cüneyd Efendi, sen de bilmezmiş gibi. Atalarımızdan öğrendiğimiz üzere bizim neyimiz var, neyimiz yok ise zaten buraya vakfettik gitti.
Vakfın evinde oturuyorsunuz. Kira masrafınız, telif gelirleri.
İaşesi ne ise lirası lirasını ödüyoruz. Ha onun dışında da vallahi malum haliniz bir lokma, bir hırka, başka da hiçbir şeyim yok.
Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'i infakta geçmeye uğraşırdı hep. Bir gün Efendimizin huzurunda bir sefer geçti. Madden geçti. Efendimiz gülümsedi ve sordu. Hepsini bağışladın mı ya Ömer? Evimin iaşesinden gayrı diye buyurdular. Hazreti Ebu Bekir'e döndü. Sen evine ne iaşe bıraktın diye sordu. Allah'ın Resulüne muhabbetimi bıraktım ya Resulullah diye cevap buyurdu o da. Yine beni geçtin ya Ebu Bekir diye gülümsedi Hazreti Ömer. Birinci ile ikinci onlar işte. Meryem Hanım malını vakfetmekle geriye kendi için hiçbir şey bırakmamıştır. Ne eşine ne evladı iyaline. Allah'a ve Resulüne muhabbetini bırakmıştır. Varın, sizler karar verin.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun. Hak razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.